<laughs> Ne yapacağım ben ya? Halime bak, pes pembe olmuştu saçım. Kıyafetim, her yerim pes pembe olmuş. Gözümün içine kadar pembe olmuş ya. Güzelmiş bu video, öbürüne git. Iy, bu ne be? Pes pembe giyinmiş. Hiç sevmiyorum pembeyi de ha. Neyse eve gideyim ben de uyuyayım artık. Çok oyalandım. Şöyle gideyim. Hı, tamam. Şöyle karşıdan karşıya geçeyim. Tamam. Arabamı binip artık gitmem lazım yani. Saat çok geç oldu. Şöyle geri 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 gidelim. Ha. Üf, en sevmediğim şey ya. Yokuştan çıkmaktan nefret ediyorum. Ay şöyle hemen gideyim. Garajımı açıp açayım. Garajımı açamadım. Açılmıyor garajım ya. Ya zaten burası garaj değil. Ya yeni taşındım evde de ne kadar şey tuhafım. Yemyeşil ama evim çok güzel. Maşallah. Ay. Dolap değil de ben çok susadım ya. Ne diyor? Aa, dolaptan su alayım bari. Üf, ışık değişti ya, hemen renkler de değişiyor tabii ki. Aha şuradaki içeceği alayım, dur gözükmüyor ama en arkada. Üf, pembeyi de hiç sevmiyorum ama bir tek bunu canım çekti nedense. Üf, tadı tuhafmış ama olsun, güzel bir tadı var. Şöyle çıkayım. Burası benim odamda değil mi? Hı hı. Çok güzelmiş ha bu evde ha. Yani ben daha bugün tuttum zaten. Aldım yani. Daha yeni taşındım. Hiçbir yere bakmadan taşınmak nedir Meo? Neyse artık uyusam iyi olacak. Sap. Burası neresi? <laughs> Burası da çocuk oyun alanı şeyi. Karalerin gizli odası. Şöyle bakalım. Ay ben... Ay neyse ben de yatayım artık. Çok şey oldum. Uykum geldi. Sabah oldu. Sabahladım resmen. Neyse uyuyayım. Aa, dur ya ilk başta bir şey gireyim de. Kıyafetlerimi değiştireyim de öyle. Hı, çok güzel oldum da. Benim niye boynum pembe oldu? Yani ten rengim pembe oldu ya. Hı hı. Neyse ya bir şey olmaz. Herhalde makyaj falan yaparken alıp da etti diyeceğim. O kadar. Üf, neyse yatayım en iyisi ya. Bir şey olmaz. Yatayım şöyle. 3 saat sonra eklenecek. Ay, sabah olmuş ya. Yani sabahtı zaten de bakayım. Dur yanlış yere açtık. Ha yine kaç saat geçmiş, dur şuradan bakayım. Aa 3 saat geçmiş ya, çok da değil yani uyumuşum mu? Ay, telefonum çalıyor, bir dakika. Burada telefonum. Ay dur. Efendim kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Şu siyah örümcek adam Hello Kitty şeyine geliyorsun değil mi partisi? O ne be? Anlamadım da ha geliyorum ha. Sen zaten onları çok seviyorsun. Hiç üstünü değiştirmeden gelebilirsin bugünkü. Şey yok bir. Ya da dur bir dakika ben hazırlanayım o zaman. Kanka ne oldu? Kapat, kapat. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım ben ya? Halime bak pes pembe olmuş saçım. Kıyafetim her yerim pes pembe olmuş. Gözümün içine kadar pembe olmuş ya. <laughs> Ne yapacağım ben? Ne? <laughs> Ne yapacağım? Neyse ne yapacağım? Belki bir duş alayım. Gider saçımın rengini falan. Şöyle. Gitmiyor, gitmiyor. Ne yapacağım ya? Gözüme bak her yerim çok çirkin olmuş. <laughs> Kuaföre gideyim bari. <laughs> Şöyle aç. <laughs> Ay, şu kıza bak be. Ne biçim bu da ya. Ne bakıyorsun kız? Ne oldu? Çok mu güzelim? Hı? Of ya sen kendine bak bir kere. Bir de bana söylüyor. Abiye giyinmiş. Kınası var sanki her yerde. Arabaya bin çabuk, arabaya bin arabaya. Kız ne oldu? Git ya üstüne basacağım şimdi senin. Saçımın rengini akıtabildim ama sarı oldu. Allah. Şunlara bas. Öf, çekilin ya. <laughs> Çok kötü oldu saçım değil. Falan yapayım yüzüm bari. Makyajımı silmeye çalışayım dur. Oh be sildim sonunda. Bir de şu saçımı yaptırayım. Siyaha boyatayım saçımı. Siyah mıydı ya benim saçım? Kahverengi kafam karıştı. Çok şükür yaptım saçımı. Bir de şimdi alışveriş merkezine giderim. Kıyafet falan alırım. Ay çok kötü duruyor. Taca bak. Arabayı da çarptık iyi mi? Neyse kimse görmeden şöyle geçeyim de kıyafet alayım bari kendime. Yani en bulduğum çabucak kıyafetleri alayım yani. Ha şurada var dur hemen alayım. Of yine pembe yine pembe yine pembe. Şu tacı atayım şuraya hemen. Başka bir şey mi taksam? Atayım şuraya bir yere. Çöp yok mu? Çok şükür çöp buldum hemen atlayalım. Ay bacağım acıdı. Neyse böyle çok da kötü durmuyor ya. Tamam şimdi ten rengimi falan düzelttik. Düzelmişti yani pembeden iyidir. Ben niye oturamadım ya? Arabama oturamıyorum. Korkuyorum. Neyse ya arabayı falan boş ver. Koş koş.
Of, araba da orada kaldı. Ne yapacağım? Şuradan da değil mi? Aa, herkes bana bakıyor. Pes pembe giymiş Brookhaven'da böyle moda mı kaldı diyorlar. Koş. Evim şurada. Ay geldim sonunda ya. Şu buzdolabını çok susadım. Buzdolabında bir tane içecek vardı. Şuradan alayım hemen. Heh, bu. Alayım. İnşallah bu da beni yeşile çevirmez. Normale döndürür. Buzdolabım nerede benim? Heh, tamam burada. Oturayım şöyle. Ay içemedim. Tadı çok kötü. Bu çimenli bir şey herhalde. Maçı olabilir. Neyse inşallah beni düzeltecek bir şeydir. Bir elimi yüzümü yıkayayım o zaman ben de ya. Evet yıkadım ve şimdi artık yukarı çıkıp uyuyabilirim. Bunları da çıkartamadım ki üstüme yapıştılar. Uyuyayım. Ay. Of kalkayım. Arı. Zilim çalıyor bir dakika. <gasps> Diyor normale dönmüşüm çok şükür de zilim çalıyor bir dakika. Zilim çalıyor. Kim o? Benim değil mi bu? Buyurun. Ne var? Ne var? Banlayayım mı seni? Buraya gel. 8 yaşındaymışsın zaten. Zeyt 8 yaş oğlum. Ne bilelim. Hiç bilmiyorum. 8 yaşındaki Gel bak sen şimdi gel. Ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum. Gel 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 sen. Gel sen. Gel sen. Gel kardeşim. İyi, sen bilirsin. Niye gelmek istiyor anlamadım. Ama 8 yaşında olduğu için alıyorum bu arada. Yani o, ben onun ablasıyım. <laughs> Ben onun ablasıyım. O şu anda kaçıncı sınıfa gidiyor? İkinci sınıfa gitmiyor. Üçüncü sınıfa gidiyor. Ben 5. sınıfa gideceğim. Gideceğim. Yani Eylül'de 5. sınıfa gideceğim. <laughs> Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.